Tarihin en büyük şehadet destanını yazanlar. Ey şerefinin ölçüsü! Tarihin ufuklarına sığmayan kahramanlar! Size binlerce kez selam! Değerli müdürüm, öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bugün on iki Mart iki bin yirmi üç İstiklal Marşımızın kabulünün yüz ikinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk, İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy, tüm şehitlerimiz ve bu bayrak uğruna kanlarını döküp edebiyete intikal etmiş gazilerimizin manevi huzurunda sizlere bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden bir marş arattı Akif, o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı. Bu ne yüce deyiştir, söyle yaşa tatanı. dört G sınıfından Azra Karışan'ı Mehmet Akif Ersoy'un hayatı başlıklı yazıyı okuması için kürsüye davet ediyoruz.
Mehmet Akif Ersoy bin sekiz yüz yetmiş üç yılında İstanbul'da doğdu. Öğrenimine mahalle mektebinde başladı. Buradan mezun olduktan sonra sırasıyla Fatih Rüştiyesi, İstanbul e, İstanbul İdadesi ve Haykalı Baytar Mektebi'nde öğrenimini sürdürdü. Akif gittiği tüm okullarda başarısıyla adını duyurdu. Akif e, Mehmet Akif Ersoy ilk şiirlerini İstanbul İdadesi'nde okurken yazdı. Bu okuldaki hocalardan biri daha o yaşlarda Akif'teki yeteneği fark etmiş ve bu çocukta gördüğüm cevheri kimsede görmedim demişti. Osmanlı Devleti'nin farklı bölgelerinde baytarlık yapan Akif, kendisini idarelerine vermek adına bu görevini bıraktı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arabistan'a gitti. Buradan mezun olduktan sonra Buradan, e, buradaki görevini İngilizlerin kışkırttığı Arapların ayaklanmasını önlemekti. Akif Çanakkale Zaferi'nin haberini Arap topraklarında aldı. Öylesine bir heyecan duydu ki hemen kalemine sarıldı. Çanakkale Destanı'nı yazdı. bin dokuz yüz yirmide Burdur Vekili olarak meclise girdi. Yazdığı İstiklal Marşı on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir günü meclis tarafından Milli Marş olarak kabul edildi. on bir yıl boyunca Mısır'da kalan Akif bin dokuz yüz otuz altıda tekrardan yurda döndü. Türk milletinin gönlünde vatan şairi ve milli şair olarak anıldı. Ee, Mehmet Akif Ersoy yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı günü vefat etti. Kendisini millet ve, e, kendisini rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Arkadaşımıza teşekkür ederiz. Türk'ün yüreğinden gelen inancın haykırışı, Türk'ün yüreğinden gelen coşkusu. Duysun dağlar taşlar, bir olur gönüller söylerken marşımıza. dört G sınıf öğrencilerinin hazırlamış olduğu İstiklal Marşı'nın kabulü piyesini sunmaları için buraya davet ediyorum.
Ben Mehmet Akif, bin sekiz yüz yetmiş üç yılının Aralık ayında İstanbul ilinin Fatih ilçesine bağlı olan Sarıgüzel semtinde doğdum. Babam, babam Tahir Efendi evli hesabına göre koymuş adımı. Anlamı ekmek demekmiş. Sizler beni vatan sahibi olarak tanırsınız. Babam Ta-, Fa-, Tahir Efendi Fatih müderrislerindendir. Hem babam hem hocam idi. Ne öğrendiysem ondan öğrendim. Yüreğim İslam, İslam'a olan bağ-, bağlılıkla yanıp kavruluyor.
Savaş yılları milletimiz bitap ve harap düşmüş. Yorgun. Sofralarda ne bir tas aş ne ayaklarda çarık var. İşgal kuvvetleri her yerde kol gezmeye başlamış. Cepheye gidenlerden bir bir şehadet sesleri geliyor.
Of of, ne olacak bu memleketin hali? Ne elde var ne avuçta. İngiliz bir taraftan, Yunan bir taraftan sarmış etrafımızı. Çelik tabak oynaması gereken çocuklar cephede düşmanla savaşıyor. Bizim Fatma Nine'yi bildin mi? Bildim ya, bildim. İşte onun oğlu Hasan'ı cepheye çağırmışlar. Daha önce değil miydi yavrucak? Öyleydi öyle. Sonrasında aş olmayan milletin cephede olan Mehmetçiğin yardımcısı olsun.
Rabbim sen cephede olan Mehmet'i koru, düşmana fırsat verme.
Anacığım benim gitmem lazım. Ağabeylerim cephede düşmana karşı savaşırken ben burada oturamam.
Doğru dersin oğlum, doğru. Lakin ne etmeli? Duadan başka ne gelir elden?
Ben kararımı verdim anacığım. Cepheye gideceğim.
Git oğul git, canına zeval gelmez inşallah. Ben yüreğime taş basar duamı eksik etmem senden. Ben onsuz kalırım lakin bu millet vatansız kalamaz.
Bir şey yapmalı. Milleti tek vücut edecek cephedeki Mehmetçiğe umut olacak. Tam da bu sırada dönemin Milli Eğitim Bakanı Hamdullah Suphi Tanrıöver.
Milli azimi, imanı besleyecek bir marşın yazılması gereklidir. Kahraman ordumuzun her şeyden önce bir morale ihtiyacı var.
Milli marşımızı seçmek için şartları belirleyerek bir yarışma düzenlenmesi ve kazanan kişiye beş yüz liralık para ödülü verileceği duyurularak devlet hususi şairle iletişime geçilir.
Yarışmaya şimdiye kadar kaç şiir geldi? yedi yüz yirmi şiir geldi efendim. Çok güzel. Bilinen büyük şairler de katıldı mı? Çok katıldı bir.
Hatta Şark Harekatı hareketine katıldı. Yalnız...
Yalnız ne?
Yalnız Mehmet Akif katılmadı efendim.
Merak ettim doğrusu, ne için katılmamış?
Der. Bunun üzerine Mehmet Akif
Milletin marşı para için yazılmaz. Milli marş millet için yazılır.
der. Bunun üzerine Hamdullah Suphi
Hoca şair doğru diyor. Ama bir kere ilan ettik, geri dönüş olmaz. Lakin ödülü bağışlayabilir, en iyisi Akif'e mektup yazmak.
der. Bunun üzerine Akif'e yazacağı mektubu kaleme alır.
Pek aziz ve muhterem efendim, İstiklal Marşı için açılan müsabakaya iştirak buyurmamalarındaki sebebinin izalesi için pek çok tedbirler vardır. Zat-ı üstündânelerin matlup şiiri vücuda getirilmeleri maksadı husulü için çok, çok son çare olarak kalmıştır. Asil endişenizin icap ettirdiği ne varsa hepsini yaparız. Memleketi bu müessir telkin ve tehic vakasından mahrum bırakmamanızı rica ve bu vesile ile en derin hürmet ve muhabbetimi arz ve tekrar ederim efendim.
Sağ olun efendim, böyle düşüncenizi biliyordum. Mektubunuzu ben kendi ellerimle götürürüm. Böyle olursa ikna ederim, sanırım.
Mehmet Akif'in içindeki İstiklal Marşı saygısı o an itibariyle başlar. Nitekim aceleyle Tercihat'ın dergahına gelerek
Kimseyle görüşmek istemiyorum. Yemek yiyecek durumda bile değilim. Namazlarımı tek başıma kılacağım.
der. Saatlerce zihinde doğan mısraları yazmaya devam eder. Yorgun ve uykusuz gözlerle marşı tamamlayan Mehmet Akif, kendi içinde söz vermenin gururunu yaşamaktadır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen İstiklal Marşı'nı Akif, kahraman ordumuza ithaf etmiştir. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde yapılan oturumda İstiklal Marşımız Türkiye Cumhuriyeti'nin milli marşı olarak kabul edilmiştir. Ödül olarak konulan beş yüz liralık para ödülü ise babası şehit düşmüş kız çocuklarını el işi öğretmek ve askerlere kıyafet dikmek amacıyla kurulmuş Darülmesai'ye bağışlanmıştır. Mehmet Akif'in o zaman da dediği gibi
Allah bu millete tekrar İstiklal Marşı'nı yardırmasın. Korkma, sönmez bu sokaklarda cana sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak.
Çatma! Kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden bir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir zor yapmış şaşırırım. Kükremiş sel gibiyim, benlem için yaşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Dargıda farklı sarmışsa çelik zırhlı var. Benim iman dolu göğsüm gibi sarahattim var. Ulusu, korkma! Nasıl böyle bir imanı boğar, medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni. Dursun bu yansız çakın. Doğacaktır sana. Vaat ettiği günler akın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, Altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda, fışkıracak toprağı sıksan şu eda, canı, cananı, bütün var arzunda eda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetlerin dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile beni secde eder varsa taşım. Her cereyandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek karşı değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımı hürriyet.
Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.